Merhaba, kabak dolması hazırlıyorum. üç tane kabak kullandım. İncecik soyuyorum. İkişer santim kalınlığında dilimleyerek bir bıçak yardımıyla veya kabak oyucu yardımıyla ortalarını güzelce oyuyorum. Veya böyle bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı da kullanabilirsiniz. İç harcını hazırlıyorum. iki yüz gram kadar kıyma, büyük yemeklik doğranmış kuru soğan, baharatlar tuz, karabiber, pul biber, ince kıyılmış bir tutam dereotu ve bir tane büyük domates rendesi ekliyorum. Şöyle bir iki dakika yoğurdum ve iç harcım hazır. Kabaklarımın içerisine bir miktar alarak dolduruyorum. Kenarlarını düzeltiyorum. Pişireceğim tencerede tereyağı ve salça kavurdum altına. Üzerine diziyorum. Tamamını doldurup hazırladıktan sonra üzerine bir buçuk su bardağı kadar sıcak su ekliyorum. Tuzunu ekliyorum. Ve kısık ateşte yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar pişiriyorum. Üzerine sarımsaklı yoğurt ve dereotu eşliğinde servis ediyorum. Deneyecek olan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Takip etmeyi ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlardan yazabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.